Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere çok güzel şöyle yeleklerin kenarlarına, patlarına uygulanabilecek ve de kendisini de tamamen şöyle örnek olarak da bebek örgülerinde falan kullanabileceğiniz bağlamalı lastik modelinin yapılışını anlatacağım. Şöyle bakalım modelimize. Şöyle kenar patına da uyguladım. Bu şekilde yeleklerimizde uyguladığımız için. Bunu benden bir takipçim istedi. Yapılışını çeyizlik yelek modelimde görmüştü. Ben de onu kırmayıp tekrar şöyle anlatmak istedim. Şöyle modelimin arka yüzü de bu şekilde duruyor. Modelimiz 4 ilmek ve katlarından oluşmakta. 4 4 ilmeklerimizi attıktan sonra artı 3 ilmek atıyoruz. 3 ilmeğimize kenar ilmeklerimiz de dahil. Bu şekilde 3,5 numara şiş ile burada bebe yününün farklı bir ipiyle modelimi hazırladım. Şimdi yine ilmeklerimi attım şöyle. 4 ve 4'ün katları artı 3 olacak şekilde ilmeklerimi attım. Örgümün burada ters yüzündeyim. Ters yüzde şimdi ilmeklerimi bir ters bir düz olarak öreceğim. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Ters olarak ördüm. Sıradaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıradaki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, bir ters olarak örgümün ilk sırasını, arka sırasını bu şekilde ilerletiyorum. Arkadaşlar, örgümün arka yüzünde ilk sırayı bir ters bir düz olarak tamamladım. Ters ilmekle başlayıp ters ilmekle bitirdim. Örgümün şimdi ön yüzünü çeviriyorum. Burada şimdi modelimizin uygulanışını yapacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırada gelen ilmeğim bir ters, ters ilmek örüyorum. Bir düz örüyorum. Bir ters örüyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Kenar ilmekten sonra 4 ilmek ördüm. Bir ters bir düz olacak şekilde. Kenar ilmekten sonraki ilmeğim ters ilmek. Burada şimdi şöyle görmüş olduğumuz bu iki düz bir terse bağlama işlemi yapacağız. Bunun için ipimi kendimden tarafa alıyorum. Bu ördüğüm 3 tane ilmeği, 2 düz ve bir ters ilmeği sol şişime geri alıyorum. Sol şişime 3 ilmeğimi geri aldım.
Öne aldığım bu ipimi şöyle şişimle şu 3 ilmeğin arkasına, şişin arkasına attım. Buradaki 3 ilmeği tekrar sağ şişime geri alıyorum. Birinci bağlamamızı yapmış olduk. Sırada gelen ilmeğim ters ilmek. 4 ilmek öreceğiz. 1 ördük. 2, 3, 4. Şöyle. İlk bağlamadan sonra buradaki bu ters ilmeğim kalacak. 2 düz, bir ters ilmeğimize yine bağlama modeli uygulayacağız. İpimi ön tarafa şöyle alıyorum. Bu 3 ilmeğimi sol şişime geri alıyorum. Burada bir ilmeğim kaldı. Ters olan ilmeğim. Buradaki bu ipimi şöyle şişimle aldım. 3 ilmeğin arkasına atlattım. Şişimin arkasına geçirdim. İpim arka tarafa geçti. 3 ilmeğimi tekrar burada sağ şişime alıyorum. Ve yine ters örüyorum. Düz, yine 4 ilmek ters düz olacak şekilde örüyorum. Bir ilmek arada ters olacak. Buna bağlama işlemi yapmayacağız. Buradaki yine 3 ilmeğime bağlama işlemi yapacağım. 4 ilmeğimi ördükten sonra ipimi şöyle ön tarafa alıyorum. 3 tane ilmeğimi sol şişime geri alıyorum. İpimi şöyle şişimi taktım. Bu 3 ilmeğin arkasına atıyorum. Tekrar bu 3 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Ve yine 4 ilmeğimi öreceğim. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. 4 ilmeğimi yine ördüm. Yine burada bir ters ilmeğim kalacak. Bağlama modelinden sonra yine bu 3 tane ilmeğime bağlama işlemi yapacağız. İpimi ön tarafa aldım. 3 ilmeğimi tekrar burada sol şişime alıyorum. İpimi arkasına atabilmek için. İpi arkasına attım 3 ilmeğin. 3 ilmeğimi bu defa sağ şişime geri aldım. Bağlama işlemini yapmış olduk. Ters, düz, ters, düz. Tersle başlayıp düzle bitiriyoruz. 4 ilmek ördük. İpimi tekrar ön tarafa aldım. 3 ilmeğimi sol şişime aktarıyorum. Modeller arasında birer tane ters ilmeğim kalıyor.
İpimi bu 3 ilmeğin arkasına, şişimin arkasına attım. Tekrar 3 ilmeğimi sağ şişime alıyorum. Ve bir ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de şöyle düz olarak ördüm. Bir kez şöyle modelimizi kurmuş olduk. Şimdi örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Düzleri düz, tersleri ters olarak. Kenar ilmeğim ters geldi, ters aldım. Sıradaki ilmeğim düz ilmek. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyorum. Evet arkadaşlar, örgümün arka yüzünde ilmeklerimi bir ters bir düz olacak şekilde ördüm, tamamladım. Ters ilmekle başlayıp ters ilmekle bitirdik. Örgümün ön yüzünü çeviriyorum. Tekrar şimdi yine model uygulayacağız. Modelimizin yerini bu defa kaydıracağız. Kenar ilmeğimi düz olarak aldım. Bir ters örüyorum. Bu modeli şimdi şöyle şu ortada gözüken ters ilmek ve kenarlardaki düz ilmek üzerine uygulayacağım. Şöyle 3 ilmeğe bir düz, tekrar bir ters, 3 ilmek ördüm, 4, 5, burada şimdi 6 ilmek ördüm. Kenar ilmekten sonra 3 ilmeğim kalıyor. Bu 3 ilmeği bağlama yapacağız. İpimi kendimden tarafa aldım. 3 ilmeğimi sol şişime alıyorum. İpimi şöyle şişimle 3 ilmeğimin arkasına attım. 3 ilmeğimi tekrar sağ şişime atlatıyorum. Kenarlarda ilmeklerimiz ne şekilde denk gelirse o şekilde öreceğiz ama ortaya geldiğimizde yine 4 ilmek örüp modeli uygulayacağız. Kenarda, yani ilk modelimizde bu geçerli oluyor. Bir ters ördüm, 2 düz, 3. ilmeğim ters, 4. ilmeğim düz. Bu şekilde yine ortada bu ters ilmeğim kalacak. Bu 3 ilmeğimi bağlama işlemi yapacağım. İpimi ön tarafa aldım. 2, 3 ilmeğimi sol şişime aktardım. İpimi şöyle şişimle arkaya attım. 3 ilmeğin arkasına. 3 ilmeği tekrar sağ şişime alıyorum. Tekrar 4 ilmek örüyorum. Ters ters, düzü düz olarak. 2, 3, 4.
İpimi kendimden tarafa aldım. 3 ilmeği sol şişime önce aktarıyorum. İpimi 3 ilmeğin arkasına atıyorum. Sonra ipimin üzerinden şöyle şişimle 3 ilmeğimi sağ şişime geri aldım. Tekrar 4 ilmek örüyorum. Tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde. Yine bu son kalan 2 düz bir ters ilmeğime bağlama işlemi yapıyorum. İpimi ön tarafa aldım. İlmeklerimi sol şişime aktarıyorum. İpimi şöyle ilmeklerimin arkasına attım. 3 ilmeğimi tekrar sağ şişime alarak bağlama işlemini yaptım. Burada kenarda şimdi gelen ilmeklerim neyse onları o şekil örüyorum. Arka yüzü çeviriyorum. Arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyorum. Evet arkadaşlar, örgümü yine arka yüzünü tamamladım. Modelimizi iki kez tekrar ettik. Üçüncü modelimize geçtiğimizde altta ilk modelimizi yaptığımız işlemi uygulayacağız. Onu da şöyle bir ufak tekrar edeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım düz olarak. Sıradaki ilmeğim ters. 1, ikinci ilmeğim düz, üçüncü ilmeğim ters, dördüncü ilmeğim düz. İlmeği modelimizin yerini kaydıracağımız için ilk yaptığımız ilmeklerin üzerine yapacağız. İlmeklerimizin görüntüsünde hiçbir değişiklik olmayacak. Tersler ters, düzler düz, hem ön yüzde hem arka yüzde. Sadece bağlama yerlerinde değişiklik yapacağız. Kenar ilmekten sonra 4 ilmeğimi ördüm. Sondaki 3 ilmeğime bağlama yapacağım. İpimi ön tarafa aldım. 3 ilmeğimi sol şişime attım. İpimi 3 ilmeğin arkasına alıyorum. 3 ilmeğimi tekrar sağ şişime alıyorum ve bundan sonra yine 4 ilmek örerek modelimizi devam ettiriyoruz. Bu şekilde. Evet. Bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.